Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim ilk Valorant videomuzu çekiyoruz. Bu bir. İkincisi yanında Ömer arkadaşım var. Dedik ki biz küçük bir deney yapalım. Şimdi diyeceksiniz ki siz buraya ne yaptınız? Şimdi gördüğünüz gibi şu an A site'deyiz. Yani A tarafındayız. Buradaki A tarafın bütün her tarafın yoru kullanımlarıyla dolduracağız. Bilgisayarımızın dayanıp dayanmayacağına bakacağız. Şimdi ben size e, bu yoru kullanımını izlerken hızlandıracağım. Bakalım sonunda ne olacak, görmüş olacağız. Oğlum acaba ne... Kanka bir şey diyeceğim Ömer.
Ben bilgisayar kasmaya bak.
Kanka, kanka hayır, onunla alakası yok. Benim sağ üstte S M G düşük yazmaya başladı.
Yem çıktı. Yem çıktı.
İnşallah bilgisayarda bir şey olmaz.
Yem çıktı. Kanka şu an Yem çıktı. Yem çıktı.
Ya.
bilgisayarımızın buna koyacağız. Yem çıktı. Yem çıktı.
Arkadaşlar ben şimdi bundan korkuyorum. Bilgisayar çökerse video da gider.
Yem çıktı.
Ya arkadaş şimdi bizi bu videodan sonra hayatsız diyebilirsiniz. Çok haklısınız çünkü hayatsız.
Evet. Tek bu.
Kanka ben aşağıda geçtim. Haberin olsun.
Tamam.
Ya bence biz tamamını doldurmayalım. Tamamını doldursak bizim bilgisayar ölür bu arada.
Yok yok, tamamını dolduralım. Ee, izleyiciler de eğlensin.
<laughs> Tamam. Bak ne kadar da düşünceli bir arkadaşım var ya.
Biz de eğlenelim ayı.
Hı hı. Evet evet bilgisayarımız daha çok eğlenecek.
Bilgisayarımız halay çekecek.
<laughs>
Yerinde duran. <laughs>
Korkuyorum. Vallahi şu an korkmaya başladım.
Lan
<laughs> Abi hayır.
bir alt kata gelsene mi?
O bu ne? Hmm, anladım. Anladım.
Oha.
Üst kata bak sen. Gördün mü?
Yoru'nun eldiveni simsiyah şu an.
Aa evet. Bazen öyle oluyor.
Yok ben de direkt, direkt öyle.
Bakayım.
C'yi eline alınca düzeliyor.
Hı hı. Ben direkt C elimdeyken öyle.
Ben de C elimdeyken.
Sen bu direkt oyunda aa şey. Aa, yok kanka bu direkt oyundaki bir şey mi yoksa bizim bilgisayar hafiften şey olduğu için mi?
Bence Yoru'nun eldivenlerini siktiğimiz için o yüzden olabilir.
Hı, bence de. Bu arada merak etme buraları keseceğim. Yani küfür ettiğini falan şey yapmayacaklar.
Kanka bence bu kenarları da kaplayalım, daha fazla yapmayalım. Kanka. Tamam. Tamam. Ee, ekranı şey ekranı çevirmekte zorlanıyorum.
Bilgisayarım kasıyor. <laughs>
Zorlanıyorum. Hem hmm, anlayabiliyorum. Hmm. Burada şimdi kaç tane yoru vardır en max? Tahmin et.
E, on tane var.
<laughs> on tanecik. Aynen kanka. Şu an var ya kalbim küçük. Aa, dur şu üstte de koymadık. Yani şimdi A site dediysek A site'in her kısmına koymalıyız.
Şuralara da koy bak.
Kanka orası A site değil. Ya A site'in içi sarı bölge var ya orası. Aslında şu an yoru kuralları yüzünden sarı yer gözükmüyor ama. Sanki. Sanki ya.
Sanki.
Hı? Kanka ben... Oo, oo.
Oğlum eğilsene be, eğilsene bak.
E, e ne oluyor? Alo. Bir şey olmuyor ki. Efendim.
Allah çarpsın Valorant'tan attı.
Ne?
Valorant'tan attı. Allah çarpsın Valorant'tan attı. Alt F dört falan çekmedim.
Hmm.
Yani
Hmm. Anlayabiliyorum. Tamam.
tekrar giriyorum.
Hızlı gir. Ben koymaya devam ediyorum. Fazla kaşındım. Tamam, benim bilgisayar dayanıklı çıktı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bence buna da dayanır diye düşünüyorum ben.
Ee, bu arada oyuna giremeyebilirim.
Tamam. Buradan kapatıyorum. Girdiğinde hızlıca şey yap.
Tamam, bir dakika oyuna girsin.
Tamam.
Aa girdi girdi.
Heh, tamam girdi. Hadi kapat.
Hadi bak.
Ömer bence artık salsak mı?
Yok ya oğlum bilgisayarımızı gelene kadar.
Kankacığım ben korkmaya başladım. Yani şimdi bir saniye silahı çektim.
Yok be.
Tam bu arada benimki hala iyi bu arada. Çünkü ben silahı çekip alabiliyorum. Yoru klonlarını görebiliyorum. Bir saniye.
Ha biz bunları aktive edeceğiz.
Zaten amaç o ya. Bir şey mi fark ettin mi? Bize ne demiştik ya işte bu yeri belki tamamlamayız. Doldurmuşuz. Ama hepsini ben yaptım. Ka e, sesin sesine bir şeyler oluyor. Haberin olsun.
Benim mi?
Hı hı.
Değil mi? Bilgisayarım bozulursa bana bilgisayar borçlusun.
Dostum benimkisi de bozulabilir.
Bana ne? Çünkü sen bana dedin şu ayrıntıları da dolduralım.
Ama fikri söyleyen sensin yok kullanımıyla video çekelim diye.
<laughs> Ama ne yapayım, bir an aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Ama <laughs> şimdi bak, bak güzel fikir. <laughs> Güzel fikir ama bak. Şimdi bak laf etme. Güzel fikir. Tamam gel artık yukarı çık. Aç Ghost, yukarı çık. Hmm. Kanka dur ya.
Şahesere bakacağım bekle.
Kanka şu merdivenleri de doldurmalıyız ya. Beklemelisin bak. Şu merdivenleri de bir doldurayım öyle. Hazır mısın?
Değilim.
Kanka bir saniye, bende bir değişiklik mi oldu bilgisayarda? Tamam hala sıkabiliyorum.
Kanka Yoru'nun eldivenleri simsiyah.
Yok lan ben.
Ha, düzeldi.
Oğlum benim bilgisayar iyi bu arada. Ha tamam. Şu an simsiyah. Ama ben sadece benim mi?
Pingin kırk.
Yok. Ben sadece Yoru'nun eldivenlerini elime, ay C'yi el, elime aldığımda pingim artıyor. Neyse artık basalım ya, gel. Ghost'u aç, yukarı çık.
Oğlum bekle bekle. Allah Allah.
Kankacığım. Bak vallahi bana bilgisayar boş olursun.
Yo ne alaka?
Tamam lan, ben de küçük ayrıntıları dolduracağım.
Tamam açtım ben. Oha!
Tamam, hazır mısın?
Tamam gel.
Gel.
Video kaydında mısın?
Evet evet. üç, iki, bir başla. Ne oluyor?
Oh!
<laughs> Ne oluyor? Şey. Eee. Eee. Şey. İstemci.
<laughs> Ben senin
Yukarıya bak. <laughs> Yukarıya bak.
Oh!
Oo, ne oluyor? Eee şey, ben susup izlemeyi düşünüyorum.
Oh!
Abi. Ne oluyor? E, bir sen dur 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 spamlamayı dur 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 dur.
Bilgisayarımın
Böyle devam edersek bilgisayar ölecek. Bekle, birazcık bekleyelim. Şu yoru kullan. Kanka sen hala basıyorsun. Ya oğlum tam bas. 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 Bas bas. Şey ee, bilgi, bir saniye pingim kaç? O kanka seninki birazcık azmış. Oğlum ne oluyor şu an? Ya istemcim şu an. Ay neyse neyse. F P S çok merak ettim şu an var ya.
Lost F P S attı mı? Lan benim F P S'im yirmi.
O ka- kanka silahım düştü. Ha tamam ben atmışım. <laughs> Tamam.
Oğlum F P S otuz kırk.
Tamam kanka benim şu an bu arada şimdi benim bilgisayar senin bilgisayardan daha sallamış. Benimki çöker diye düşündüm. <laughs>
Kanka pingim seksen ya.
Kanka.
yüz oldu.
Hadi şimdi tekrar yapalım ama bu sefer içlerinde olalım. Nasıl fikir?
Ya bir, bir on saniyelik yapma, bir bilgisayar rahatlasın.
Yo. Yapacağım. Ömer bilgisayarı nasıl?
Şu an güzel.
Hatta dur, bu bitince var ya daha fazla koyacağım. Hatta daha fazla koyacağım oğlum, bekle. Bilgisayarın çökene kadar devam edeceğim. Hatta bilgisayarın çökmezse bir dahaki videoda aşırı fenasal bir şey yapacağız. Ömer gel. Arkadaşlar şimdi bugünlük videomuz bu kadardı. Bu videoyu bilerek kısa kestim çünkü ilk Valorant videosu olarak bunu çekmek istedim. Normal aslında böyle video çekme, çekmek diye aklımda hiçbir fikrim yoktu. Bir anda işte aklıma geldi, hadi çekelim dedim. Ömer de sağ olsun kırmadı beni.
Yalan.
Tamam. Ondan sonra arkadaşlar tabi başka bir...
Beni zorladı.
Susar mısın? Susar mısın? Lütfen sus. Bir dahaki videoda şöyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Her üç kill'de bir farklı silah. Yani mesela klasik değil mi?
Zorluyor.
üç kill sonra şu üç kill sonra shorty'ye.
<laughs>
Shorty'de üç kill önce frenzy. Böyle böyle diye bir şey düşünüyorum. Veya aklınızda herhangi bir herhangi bir fikir varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Beni zorluyor.
Biz de ona göre video çekelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.
Değildi. Öldürecek.
Görüşürüz.
<laughs>